Herkese selam. Ne Kolaymış kanalına hoş geldiniz. Bugün Roblox'ta sesli sohbet nasıl aktif edilir hep beraber onu inceleyeceğiz. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki ülkemizde hala daha Roblox yasak ama tabii V P N'le, Warp'la oyuna giriş yapabiliyoruz oynamak istediğimizde. Ama tek sorunumuz şu: bazı arkadaşlarımız, daha doğrusu çoğu arkadaşımız sesli sohbetin nasıl aktif edileceğini henüz bilmiyor. Ben de Ne Kolaymış kanalı olarak sizler için sesli sohbeti nasıl aktif hale getiririz onu göstereceğim. Hemen oyunumuzu açıyoruz. Gördüğünüz gibi şu an Roblox'tayım. Roblox'ta hesabınızı oluşturduktan sonra sol taraftaki menüden daha fazlaya gelip ayarlar kısmına geleceğiz ve hesap bilgilerine geleceğiz. Arkadaşlar burada yapmamız gereken şey, ilk önce e-posta adresimizi doğrulayacağız. Gerekirse telefon numarası ekleyeceğiz ama bunları yapmamız lazım. Daha sonra sesli sohbetin aktif olabilmesi için şurada görmüş olduğunuz yaşımı doğrula bölümü var. Ona tıklayacağız. Ona tıkladıktan sonra böyle bir ekran karşılayacak bizi ve burada da bir akıllı telefona ihtiyacımız var. Q R ile bu kodu taratacağız. Bu kodu tarattıktan sonra şöyle bir ekran bizi karşılayacak ve doğrulamaya başlayın diyecek. Doğrulamaya başladı dedikten sonra yine resmi kimliğiniz hangi ülkeden diye bir soru soracak arkadaşlar. Burada kimliğimizi bizim fotoğrafını isteyecek ve biz Türkiye'de olduğumuz için Türkiye'yi seçiyoruz. Seçtikten sonra gördüğünüz gibi ehliyetiniz varsa ehliyet, kimliğiniz varsa kimlik, pasaportunuz ya da oturma izninizin fotoğraflarını isteyecek. Tabii ki de biz ulusal kimliği seçiyoruz. Böyle bir ekran gelecek. Burada bizden izin isteyecek. Siz de bir defalık izin ver diyeceksiniz. Gördüğünüz gibi şu an bizden kimliğin görüntüsünü istiyor. Kimliğimizin ilk önce ön yüzünü çekiyoruz ve bu fotoğrafı kullan dedik. Şimdi bizden arka yüzünü isteyecek arkadaşlar. Hemen arka yüzünü çeviriyoruz. Arka yüzünde fotoğrafını çekiyoruz ve bu fotoğrafı kullan diyoruz. Tabii bunu yaparken bir süre bizi bekletecek, bir ya da üç dakika arasında bir bekleme süremiz var. Şu an kimliğimizi Roblox'un veri tabanına aktarmaya başladı. Kimlik doğrulama süreci bittikten sonra bizden video selfie isteyecek ve yüzümüzün birkaç tane fotoğrafını isteyecek. Onu da yaptıktan sonra devam edeceğiz.
Bunu da yaptıktan sonra oyunda size şöyle bir ekran geliyor. Roblox hesabındaki doğum tarihini kimliğinle eşleşecek şekilde otomatik olarak güncelledi diyor ve kapat diyoruz. Arkadaşlar artık bizim hem yaşımız doğrulandı hem mailimiz doğrulandı. Dilerseniz telefon da ekleyebilirsiniz. Geri kalan sadece sesli sohbeti aktif etmek. Bunları yapmadan maalesef sesli sohbeti aktif edemiyorsunuz. Burada ayarlar bölümünde gördüğünüz gibi şurada gizlilik ve içerik kısıtlamaları var. İletişime tıklıyoruz. Sesli sohbet daha önce yoktu burada. Bu ayarları yaptıktan sonra sesli sohbet gelecek ve mikrofonu etkinleştir. Bunu yaptıktan sonra size birkaç tane uyarı verecek. Lütfen işte topluluk standartlarımıza uymaya dikkat edin. Kötüye kullanımdan uzak durun. Duyarsanız da bize bildirin dedi ve etkinleştire tıkladık. Şu anda artık Roblox'ta sesli sohbetimiz aktif halde. Bunu da hemen denemek için ana sayfaya geldim. Buradan hız koşusu oyna diyorum. Gördüğünüz gibi şunun sesini kısayım ya. Gördüğünüz gibi şurada mikrofon açtım ve şu an artık sesli sohbetim aktif ve istediğim gibi arkadaşlarımla, arkadaşlarınızla konuşabilirsiniz. İstediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Videom biraz kısa oldu ama en azından işimiz çok kolaylaştı ve videonun sonunda ne kolaymış demişsinizdir umarım. Ben de şu an kırk yıllık bir Roblox oyuncusu gibi oynuyorum adeta. Ve bitirdim. Bu ne? Her neyse. Tamam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an sesli sohbetimiz sol üst köşede aktif halde. Bunu istediğim gibi açıp kapatabiliyorum. Gördüğünüz gibi konuştuğum zaman da yeşil ışık yanıyor. Arkadaşlar videom bu kadardı. Biraz kısa oldu ama en azından işe yarayacağını umuyorum. Siz de böyle videoların daha fazla gelmesi için lütfen abone olmayı, paylaşmayı, arkadaşlarınıza göndermeyi ve bu işi tam zamanlı yapabilmem için, yani YouTube'da daha fazla içerikler üretebilmem için minnacık küçücük bir yorum bırakmayı unutmayın. Sürçülisan ettiysem affola. Bu arada videoyu bitirmeden evvel Roblox'a nasıl girilir konulu videomu da buraya köşeye bir yere bırakıyorum. Umarım o videoyu da izleyip beğenmeyi unutmazsınız. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysem affola. Hoşça kalın.